Ee, Uşak İli Damızlık Koyun Keçi Yetiştiricileri Birliği Sorumlu Müdürü Şengül Ulusoy ben. Ee, aktif üye sayımız şu an için bin, e, iki bin yüz elli sekiz kişi. bin yedi yüz altmış dokuz da pasif üye. Yani pasif üye dediğimiz onlar da üye ancak bu sene destek alamayan kişiler. Ee, üye sayımız oldukça yüksek, e, şu ana göre. Biz beş T L destek alarak başladık. Yani vatandaşa beş T L destek veriyordu Tarım ve Köy İşleri Bakanlığı. Şimdi Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı oldu. Ee, şu an için on sekiz T L destek veriliyor hayvan başına, küçükbaş hayvan başına. Yani desteklerle hem vatandaşa yardımcı olmaya çalışıyoruz. Yani, e, dilekçelerini alıyoruz, başvuru dilekçelerini. Birliğimizin gerekli ne gibi işlemler yapması gerekiyorsa onları yapıyoruz. E, vatandaştan aldığımız dilekçelerle işlemlerini yapıyoruz, dosyalarını hazırlıyoruz. Biz dosya hazırlayıp, e, İl Tarım Müdürlüğü'ne veriyoruz. O tür işlemlerin hepsini biz yaparak işte, e, üyelerimizin kesinlikle destek almalarını çalışıyoruz. Ha, mağdur üyelerimiz de olabilir. Ne olur? Ha, küpelerini taktırmamış olurlar. Yani koyunların ya da keçilerin her iki kulağına da mutlaka küpe takılması şartı var. Düşmüşse eğer mutlaka bunun için ya ilçe tarım müdürlüklerine ya da bize başvurmaları gerekiyor. Eğer bu başvuruyu yapmadıkları zaman nasıl olsa baştan bizim küpelerimiz takılmıştı hayvanlarımızın. Ee, ama neden alamıyoruz gibi bazı sorular yöneltiyorlar. O zaman yapabileceğimiz bir şey kalmıyor ki hepsine gerçekten de bunun duyurusunu yapıyoruz. Gelen, e, tüm üyelerimize de zaten bilgilerini veriyoruz. Mesajlarımızı atıyoruz. E, gerek medya aracılığıyla gerekse mesaj aracılığıyla birçok şeyi duyurusunu yapıyoruz zaten. E, desteklemeler Perşembe akşam üzeri hesaplara yattı. Bizim birliğimizin hesaplarına yattı. E, hesaplamalar yapıldıktan sonra vatandaşların ne kadar alması gerektiği hesaplandığı kesintiler yapıldıktan sonra bankamızda dün itibariyle herkesin çekebileceği halde hesaplarına yatırıldı. Ziraat Bankası e, hangi şubesinde hesabı varsa üyelerimiz o şubelere gidip, e, paralarını çekebiliyorlar. Bugün de çekiyorlar. E, kaç, hangi gün çekebilirlerse artık kendi hesaplarında on sekiz T L küçükbaş hayvan başına anaç hayvan desteği. E, açık söylemek gerekirse ben biraz daha fazla olmasını bekliyordum. Çünkü geçen yıl on beş T L'ydi. Bu sene keşke yirmi olsaydı ama on sekiz T L olarak hoş görülmüş. E, diyebileceğimiz bir şey yok. E, bakanlıktan ne kadar, e, gönderirlerse biz o kadarı vatandaşa kesinti yapıldıktan sonraki kısmını vermek zorundayız. E, seneye yani iki bin on üç desteği iki bin on dört yılında alınacak. Bunu zaten biliyorsunuzdur. iki bin on dört yılında alınacak olan iki bin on üç desteği de yirmi T L olarak belirlendi. Zaten tebliğ çıktı. E, tebliğde de yazdığı kadarıyla yirmi T L olacak seneye.